Evet konsol kardeşlerim, bir serinin de sonuna geldik. Şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Oyun hakkında genel fikrimi söylersem, oyun gerçekten Ubisoft'un belki bu zamana kadar yaptığı en berbat oyundu diyebilirim. Bu yaptığı yeni sistem, şehirdeki her adamı kullanma sistemi berbattı. Dövüş sistemi, arabaların fizik sistemi berbattı. Şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bir oyuna benim en sevmediğim şey başlayıp bitirmemektir. Bir şeye başladım mı bitiririm. Bir şeye aldım mı da bitiririm. Ve özellikle bir seriye başladıysam sizler için arkadaşlar hiçbir zaman yarım bırakmam. Ama gerçekten bu oyunu bitirmek için benim için gerçekten zor oldu. Eziyet desem yeridir yani. Oyunun hiçbir yerinde keyif almıyorsunuz. Zaten bana soran bütün takipçilerime her zaman söyledim. Oyunu abi alalım mı almayalım diye gelen sorulara kesinlikle almayın dedim. Hatta kiralamayın bilen arkadaşlar. Hani izlemesi zevkli. Sürekli hack, sürekli aynı şey, sürekli aynı şey. Hack yapıyorsun, buradan kaç. Hack yapıyorsun, güvenli bir yere kaç. Hack yapıyorsun, başka hiçbir şey yok oyunda. Çok keyifli bir oyun değil. Neyse, iyi ki de bitirdik. Bir daha da ama şunu söyleyeyim yani çok büyük konuşmuyorum ama bir daha Watch Dogs'a falan asla bulaşmam diyorum yani. İçimden öyle geliyor. Dediğim gibi birçok yayıncı Watch Dogs'a başladı. Hep en fazla 10. bölüme kadar gittiler. 10-11. bölümden sonra bıraktılar. Çekilecek çile gibi değil ama ben sizler için bitirmeye çalıştım ve bitirdim de. Eziyet de olsa. Evet sevgili kardeşim, daha eğlenceli serilerde görüşmek üzere. Şimdi önümüzde Cyberpunk var. Bomba gibi bir oyun. Cyberpunk geliyor arkadaşlar. Cyberpunk'tan devam edeceğiz. Ve korku serileri. Özellikle kanalımızın en önemli konularından bir tanesi arkadaşlar korku serileri. Korku serileri hiç bitmiyor. Ana oyun neyse ana serimizin yanında her zaman bir tane korku başlıyor. Bir korku bitiyor, yeni korku başlıyor. Korku, kesinlikle korku oyunları bizim kanalımızın eksilmez parçası. Lütfen henüz abone olmadıysanız abone olun kardeşlerim. Ve videomu ve kanalımı beğenmeyi de unutmayın. Yorumları da ekleyin arkadaşlar. Bir isteğiniz olursa yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.